Ay canım, ay canım, yengem bu hallere düşecek karı mıydı canım? Ey, gene sabah sinir krizi geçirdim yavrum. Yok, eniştene bir şey yapmadım bu sefer. Bu sefer terekte ne kadar tabak çanak varsa hepsini yere geçirdim, kırdım. Artık kendimi kontrol edemiyorum yavrum. Vallahi sirtaki yaptım resmen Yunanlılar gibi. Durduramadım kendimi. İçimden canavar çıktı. Karantina altında içimden canavar çıktı resmen. Enişten çok kızgın bana. Yunduğumuz şampuanın içerisine sen neden çamaşır suyu koydun diye yapmadığını bırakmadı bana be yavrum. Yok, evde yok, konuşamazsın. Çıktı gitti az önce, kapıyı çarptı. Dedi sen virüsten daha tehlikelisin. Sana daha fazla dayanamayacağım ben dedi. Ben de o sinirle gidişin olsun da dönüşün olmasın dedi.